Ya video çekiyorum amına koyayım. Bak video. Elim yanlışlıkla video çekmeye başladım. Oh. Patiş. Patiş. Oh. Oh. Şey Oy. <laughs> Ne gördüm orada amına koyayım? Ne yiyor? Oğlum kedi lavaş yemeye başladı. Kuru lavaş var burada. Çatlamış. Oğlum, o kadar aç mısın ya? Oğlum hiçbir şeyim yok yanımda, veremem. Patis çok tatlı. Ye sen ye. Ya sen niye yiyorsun? Veriyorsun ki bana. E demin seviyordum ha, ye şunu. Yiyordun ne güzel. Ye. Ay, götüreceğim seni, çok tatlısın. Ay.